Merhabalar. Bu dersimizde bugün sizlerle Arduino'daki dijital pinler üzerinde bulunan dalgalı işaretleriyle, yani PWM çıkışlarıyla bir ledin parlaklığını belirli oranlarda nasıl artırırız? Bunu buton yardımıyla nasıl yaparız? Onu işleyeceğiz. Tabii bu konuyu işlemeden önce, bu simülasyonu işlemeden önce bizim bazı şart ifadelerini ve döngü ifadelerine hakim olmamız gerekiyor. Öncelikli olarak bunlarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Daha sonra da örneğimize geçiş yapacağız. Geçen haftaki dersimizde bahsetmiş olduğum if else yapısının bu hafta daha gelişmiş bir bölümünü anlatacağım. Yani else if de işin içerisine girecek. Bildiğiniz gibi if şartlı bir ifadeydi. Bir koşul sunuyordu. Bu koşulu gerçekleştiriyorsa gerçekleştirilen koşullar komutlarla yapılmasını istediğimiz işlemi gerçekleştiriyordu. Değilse else ile başka bir komutu işletip if şart ifadesinden çıkıyordu. Yani burada bunun çalışma prensibi şu şekilde. Buradan bir şart geliyor. Buraya geldik. Şartımız koşuluyor. Diyor ki bize koşul 1 gerçekleştiriliyor mu? Diyelim ki bu şöyle bir şey olsun. Notumuz 45'ten küçük mü? Eğer ki ifademiz doğru ise buraya yönlendirilsin. Burada da desin ki notu 45'ten küçük olduğu için dersten kaldığınız gibi bir şey yazdırsın ekrana. Eğer ki notumuz 45'ten küçük değilse diğer ifadeye, koşula geçsin. Else if'in çalışma mantığı bu şekilde. Buraya geldi. Koşul 2'de ne olsun? 45 ile 55 arasında bir not mu olsun? Eğer ki notumuz 45 ile 55 arasında bir not ise, yani koşulumuz doğru ise buradaki komutları çalıştırsın. Değilse en son buraya gelsin. Desin ki notumuz 85 ile 100 arasında bir not mu? Eğer ki notumuz şartlara uyuyorsa, doğru ise komutlarımız buradaki komutları çalıştırsın. Değilse en son ifade, ki else ifadesidir o da. Böyle bir not yoktur ya da 0 ile 100'ün 0'ın altında ya da 100'ün üzerinde bir not yoktur gibi bir ifade ile bu if ifademizden çıkmış olalım. Bunu birkaç örnekle açıklamaya çalışalım. Biraz önceki vermiş olduğum örneğin en basit hal. Notumuz 45'ten küçükse böyle bir durumda biz kalmışız demektir o dersten. Şartımız ne? 45'ten küçük. Eğer ki notumuz girmiş olduğumuz klavyeden girmiş olduğumuz not 45'ten küçükse ekrana kaldı yazdırmasını istiyorum. Değilse ki ikinci bir ifade, ya 45'ten küçük bir not vardır ya da 45'ten büyük bir not vardır. Başka bir şart sunmadan geçti ifadesini yazdırmasını istiyorum.
Bu basit bir if'li örneğimizdi. Bunun daha kapsamlısını notlarımızı detaylarıyla aldığımız kısmı anlatalım. 0 ile 100 arasındaki notların belirli oranlardaki değerlerinin karşılığını nasıl oluyormuş onu örneklendirmeye çalıştım. Diyelim ki klavyeden bir not girdik. Girmiş olduğumuz notumuz sıfırdan büyük ya da eşitse buradaki V işareti, iki tane V ile şunu söylüyoruz. Şartımız sıfırdan büyük ve 45'ten küçük ise, yani 0 ile 45 arasında bir not almış isek ekrana başarısızsınız yazdıracağız. Else if, başka bir eğerle notumuz 45'ten büyük ve eşit, 55'ten de küçük ise geçer not yazdıracağız. Notumuz 55'ten büyük ve eşit, notumuz 70'ten küçük ise orta not yazdıracağız. 70 ile 85 arasına iyi not yazdıracağız. 85 ile 100 arasına da 100 de dahil edildi burada eşittirle birlikte. Çok iyi not yazdıracağız. Kullanıcı bunların haricinde bir kod girmiş ise, yani sıfırdan küçük ve 100'den büyük bir not girmiş ise bu sefer de hata diye bir kod göndereceğiz. Girilen not tanımlı değildir. If yapısı, if else if yapısı bu şekilde arkadaşlar. Örneğimize bir de while döngülerine giriş yapacağız. Bu while döngülerinin çalışma prensibiyle de alakalı birazcık bilgi verelim. While bir döngü yapısı. C dilinde ki bu yapmış olduğumuz alıştırmalar, çalışmalar C dilinden örneklerle oluşturuldu. C dilinde while, do while ve for döngü çeşitleri var. While döngü çeşidi en çok kullanılan döngü çeşitlerinden bir tanesi for döngüsüyle birlikte. Burada while döngüsünde bir ifade, bir değişken, bir sunulur. Mesela denir ki 5 defa ekrana merhaba yazdıralım ya da 10 defa ekrana merhaba yazdıralım. Bu şart gerçekleştiği sürece bu burada devam ettirilir. Biz bir kere kod yazarız ama bu ifade gerçekleştiği sürece, yani koşulun yapısına, şartına uyduğu sürece buradaki komutlar çalıştırılır. Şu akış diyagramındaki örneğe bakarak inceleyelim ve açıklamaya çalışalım. Koşulumuz 5 defa ekrana merhaba yazdıracağız dedik. Bu ekrana merhaba yazdıracağımız ifade için daha öncesinde bir sayısal bir değişken tanımlarız. Mesela int i eşittir 0 deriz. Yani i diye bir sayısal değişken oluşturdum. Bunun değeri de 0. Koşulumuzda deriz ki i değeri 5'ten küçük olana kadar bunu gerçekleştir. Neyi gerçekleştir? While döngüsünü. Yani doğru olan ifadelerin gerçekleştirildiği kısmı. İ ifademiz 0'dır. Buraya gelir. Koşul şart uyuyor mu? Yani 0 5'ten küçük mü? Evet, küçük. O zaman doğru bir ifadedir. Buradaki komutlar gerçekleştirilir. Daha sonra devam eder.
Burada bir artırma gerçekleştirilir ya da azaltma gerçekleştirilir. O yazacağımız kodlamadaki işleyişe göre değişecek tabii ki de. Bir artırdık. Geldik buraya, 1 küçüktür 5 mi? Evet. Bir daha çalıştırıldı. Bir daha çalıştırıldı. Geldik şimdi en son aşamaya. 5 küçüktür 5 mi? Bu ifade yanlış bir ifadedir. Doğru mu? Yani 5 5'ten küçük değildir. 5 5'e eşittir. O zaman artık burası gerçekleştirilmeyecek. Yanlış ifade olduğu için buradan devam edecektir. While'ın çalışma mantığı bu şekilde. Bunu yine bir örnekle anlatmaya çalışalım. Biraz önce akış diyagramı üzerinde anlatmaya çalıştığım örneği yazılı olarak görelim. Burada int i eşittir 0, yani sayısal bir değişken tanımladım. İ isminde. Buna siz a diyebilirsiniz, x diyebilirsiniz ve değerine de 0 dedim. Daha sonra döngüye tabi tutacağım bu int i'mi burada kullanacağım. While döngüsünün içerisine geldik. Sıra kodumuzda while döngüsü var. İ'miz küçüktür 5. Şimdi ilk ifademiz neydi? 0'dı. 0 küçüktür 5. Cevabı evet. 0 küçüktür 5. O zaman burası çalıştırılacak. Diyecek ki merhaba yaz. Daha sonra buraya gelecek, i'mizi bir artıracak. Bu i artı artı demek, i sayısal değişkenimin değerinin bir artırılması demek. Yani i'im 0'dı, şimdi 1 oldu. Ama tekrar döngüm gelecek buraya. 1 küçüktür 5 mi? Printf merhaba yazacak. İ'mi bir arttırdı. Bu sefer ne oldu? İ'min değeri 2 oldu. Tekrar dönüyoruz buraya. 2 küçüktür 5 mi? 3 küçüktür 5 mi? Ta ki 5 küçüktür 5 mi? Değil. O zaman ne yapacak? Döngüye girmeyecek. Döngüden sonraki kodları çalıştırmaya çalışacak. While döngümüzdeki örneğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi Arduino'daki uygulamamıza geçelim. PWM çıkışlarından nasıl parlaklığını artırabiliyoruz? Kaça kadar, nereye kadar bu değerlerle çalışma yapabiliyoruz? Onu görelim. Şimdi Tinkercad uygulamamızı açtık. Burada Arduino ve breadboard'umu ekledim. Bir tane led, 220 ohmluk direncimi ekledim. Butonumu bağladım. 1K ohmluk direncimi butonuma bağladım ve bağlantılarını gerçekleştirdim. Şurada yakınlaştırayım biraz. 3, 5, 6, 9, 10 ve 11 nolu pinlerimde dalga işareti görüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. PWM çıkışları demek bu. Peki nedir bu PWM çıkışları? Kullanmış olduğumuz Arduino'da buradaki 0'dan 13'e kadar olan dijital pinler 0 ve 1 değer verirler. Eğer ki elektrik varsa 1 değerini alırız, yoksa 0 değerini alırız. Arasında bir değer yoktur. Ama bu PWM çıkışları gelen enerjiyi 0 ile 255 arasındaki bir değer aralığında bize çıkış olarak verebilir. Bu ne demek?
0 Arduino'dan gelen 0 volt, 255 5 voltu temsil eder. 0 ile 255 arasında sayısallaştırılan bu değer enerjinin 0'dan 5 volta kadar yükselişini ifade eder bizim için. Biz de burada butona basılı tutularak bu 0 ile 255 arasındaki değeri 25-25 artırarak bu ledin parlaklığını artırmaya çalışacağız. Şimdi kod kısmına geçebiliriz. Butonumu 4 nolu pine bağladığımı gösteren ifade burada. LED'imi 6 nolu pine bağladığımı gösteren ifade burada. Ve bir başlangıç parlaklık değeri atıyorum. Yani LED'imin parlaklığı 0. Bu şekilde başlaması için parlaklık diye bir değişken oluşturarak bunun üzerinden parlaklığını artırmaya çalışacağız. Void setup bir defa çalıştırılır ve LED'imi çıkış, butonumu ise giriş olarak tanımladıktan sonra void loop döngüsünün içerisine giriyorum. Eğer dijital okumamız, neyin dijital okuması? Butonun dijital okuması bir değerini almışsa yapılması gereken işlemler bakın şu küme parantezi içerisinde tanımlanan ifadeler. Ve bakıyorum şu yapılmasını istediğim şeyleri bir döngü içerisine sokarak buradan işlem yaptırmak istiyorum. Ve döngüde biliyorsunuz yaptırılması gereken işlemler bu süslü parantez içerisine, yani küme parantezi içerisine yazılıyordu. Yine okuyalım. Buton 1'e basıldığında yapılacak döngü işlemi. Eğer ki ben bunun içerisine parlaklığı koysaydım sürekli çalıştıracaktı. Burada şunu kullandık. While döngüsünün içerisine butona basıldığı süre zarfı içerisinde hiçbir şey yapmamasını söyledim. Ne zaman yapacak? Butondan elimi çektiğim anda bu kodlar devreye girecek ve parlaklık 25 artırılacak. Başlangıç değeri 0 olan bu parlaklık değerinin yeni değeri 0 artı 25 oldu. Şimdi buradan sonra devam ediyor kodlarımız. Parlaklığı artırdı. Buraya kadar geldi. Burada yeniden bir if karşımıza çıkıyor. If'te şöyle bir koşul koşuluyor bize. Parlaklık 255'ten büyük ya da eşit mi sorusu var. Eğer ki öyle bir değer varsa parlaklığı 0, yani başlangıç değerine dönüştürmemiz gerektiğini söylüyor. Ama şu anda bizim parlaklık değerimiz 0'dı, 25 oldu. O zaman bu kodlarımındaki bu if bloğuna girmeyecek. Her zaman ledimizi hatırlarsanız digital write olarak yazıyorduk. Bu sefer ise ledimizi 0 ile 255 değerleri arasında yakacağımızı belirteceğimiz analog write komutuyla yakacağız. Ne kadar yakacağız? Parlaklık ne kadarsa o kadar yakacağız. Şu an için parlaklık değerimiz 25, 25 değerinde bir parlaklık alacağız. Çıktıktan sonra tekrar bir butona basılması halinde bu işlemler tekrar gerçekleştirilecek ve her basışımızda lambamızın değeri 25 değer artırılacak. İkinci kez yaktığımızı düşünecek olursak parlaklığımız 25'ti.
25 artı 25 yeni değerimiz 50 oldu. Bu her basışımızda bu şekilde olacak. Ta ki 10. basışımızda 250 değerine varan parlaklık değeri 11. basışımızda 255 değerine geçtiği için tekrar sıfıra dönecek ve lamba sönük hale gelecek. Simülasyonumuzu çalıştırıp bakalım. Bakın bir defa bastım. Biraz yandı. Biraz daha, biraz daha. Her basışımda LED'imin değeri biraz daha artıyor ve 11. basışımda ise LED'im tekrar eski haline geldi. Yani başlangıç değerine. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.